Merhaba arkadaşlar, trigonometriye giriş yapıyoruz. İlk önce girişte 4 tane konu işleyeceğiz. Birisi yönlü açılar, şöyle gösterelim. Diğer açı ölçü birimleri, birim çember ve esas ölçü olmak üzere 4 bölümden oluşuyor. Yönlü açılardan maksat ne demektir? Onu da gösterelim. Yönlü açılardan maksat iki şey. Yani açımız pozitif mi anlatıyor, negatif mi anlatıyor? Olayımız budur. Pozitif ve negatif anlattığı, nasıl anlattığını gösteren ifademiz. Şöyle bir şey çizdiğimiz zaman aslında bizim koordinat sisteminde açımız şurada birinci bölge, şurası ikinci bölge, şurası üçüncü bölgemiz oluyor. Şurası da dördüncü bölgemiz. Şimdi bizim açımız şu tarz gidiyor. Yani saat yönünün tersi. Saat yönü tersi bizim için pozitif olacak. O zaman saat yönü bizim için negatif kısmı ifade edecek. Maksadımız budur. Başlarsak şimdi şuna dikkat ederseniz bu arkadaşımız saat yönünün şöyle, bizim için saat yönü nedir? Şöyle bir tur attığı zaman saat yönü oluyor. O zaman bu bizim için negatif kısmı temsil etmektedir. İkinciye baktığımız zaman arkadaşlar saat yönümüz şöyle döndüğüne göre bu arkadaşımız tam tersi. O zaman burası pozitif ifade ediyor. Üçüncü kısma geldiğimizde arkadaşlar açının nereyi gösterdiği önemli arkadaşlar. Şöyle gelmiş. Yani saat yönü tersi. O zaman bu bizim için pozitif demektir. Maksadımız bir daha söylersek saat yönü ile ilgili. Saat yönünün tersi ise pozitif, saat yönü ise negatif olarak ifade edilebilir. Yönlü biçimlerdeki ilk kısım. İkinci kısmımıza gelirsek açı ölçme birimleri. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Açı ölçme birimlerinde 3 tane tabirimiz var. Bir, ilk şu iki çizgili olan kısmı saniye, ikinci kısmı dakika, üçüncü kısmı ise derece diyoruz. Derece bizim saat kelimesiyle aynı kelime, aynı anlamı taşıyor. Onu da unutmayın. Burada birbirleriyle ilgili çevirme yapacağız. O zaman en başta notumuzu alalım. Bir derece 3600 saniye arkadaşlar. İkincisi 1 dakika o zaman 60 saniye. Bu iki çevirme bize şu anlık yeterlidir. Zaten kendi aralarında da geçiş yapacağız. Şöyle yaptığımız zaman arkadaşlar 23 derecemiz var. O zaman 23 ile 3600'ü çarptığımız zaman şöyle yazalım. Sıfırlar çarpmaya girmiyor arkadaşlar. Onlara dikkat edin. 6 kere 3 18, 6 kere 2 12. Elde 1 vardı 13 yazdık. 3 kere 3 9, 3 kere 2 6, 8, 12, 7 sıfırlarımızı eklersek 72.800 olur arkadaşlar. Şuradan şey de gösterelim arkadaşlar.
25 dakikayı göstereyim. 25 ile de 60'ı çarptığımız zaman şöyle çarpalım. 6 kere 5 30, 6 kere 2 12, 1500. 72.800 artı 1500 artı 27'yi topladığımız zaman bizi 7, 2, 13, 3, 4, 74.327'ye götürdüğünü göreceğiz. Bu bizim saniyemiz oluyor arkadaşlar. İkincisine geçtiğimiz zaman arkadaşlar 67.348'i saniyeymiş. O zaman neye çevireceğiz arkadaşlar? Önce dereceye, sonra da dakikaya. O zaman dereceye nasıl çevriliyoruz? Ters mantıkla söylersek 3600 saniye 1 derece. O zaman şöyle yapalım. 6734'te kaç kere var? 36, 3600. Bir kere var. Yazarsak 3600'ü buraya. 4, 3, 1, 3. 3134'e bir 8'ini indirsek 31.348 olur. Kaç kere var arkadaşlar? 9 kere olsa 9 kere 7 63, 9 kere 3 27. Bu bizi aşıyor. 8'i bir deneyelim. 8 kere şuraları yazalım. 8 kere 6 48. Elde var 4. 8 kere 3 24. 28.800 çıkarırsak 48 5. Şurası da 10'dan 8 çıktı 2. Komşudan 2548 kalır. Şu bizim derecemiz oldu arkadaşlar. Tamam. Bunu da neye bölüyorduk arkadaşlar? 60 saniye 1 dakikaya bölüyoruz. Yani ikinci kısmı bulacağız. 60'a böldüğüm zaman 25'te yok. 254'te 4 kere var. 240, 14, 248'de kaç kere var? 2 kere var. 120, 28. Bu da bizim için dakika oldu. 18 derece 42 dakika 28 saniye olur. Olayımız bu kadardır arkadaşlar. Şuradan bir örnek daha gösterelim isterseniz. Şunu verelim arkadaşlar. 12 derece 37 dakika 43 saniye. Yani hemen dereceyi nasıl çeviriyorduk? 12 ile 3600'ü çarpıyoruz arkadaşlar. 6 kere 2 12, 6 kere 1 6 7, 3 kere 2 6, 3 kere 1 3. Şöyle yazdık arkadaşlar. 2, 13, 43.200, 37'yi neyle çarpacağız arkadaşlar? 60 ile. 0'ı görmüyoruz arkadaşlar. Sadece 6 ile çarpıyoruz. 6 kere 7 42, 6 kere 3 18, 4 daha arkadaşlar. 18'e 4 ekledik. 22 olur. Sıfırımızı da ekledik. 2220'yi ekledik. 43'ü de en son ekliyoruz. Toplayalım arkadaşlar. 3, 6, 4, 5 ve 4. 45.463 olur arkadaşlar.
Ters örneğini de verelim. Yani saniyeden dakika dereceye nasıl dönelim? Buyurun. Hemen 53.384'ü önce 3600'e bölüyoruz. 5338'de kaç kere var? Bir kere var. 3600 yazdık. 8, 3, 13'ten 6 çıktı. 7, 2, 4 indirdik. 27.384 olur arkadaşlar. 5 olmaz. 6, 7. 7 kere 6, 42, 7 uygun gibi duruyor. Bakalım. 42, 7 kere 3, 21, 4 daha 2520, yani 25.200. 4 indirdik. 8, 1, 2, 2184 istediğimiz dereceye ulaştık. Bunu da 60'a bölelim arkadaşlar. Kaç kere var 218'de? 5 kere var. 6 kere olsa 2, pardon 5 dedik, yanlış söyledim. 3 kere var. 3 olsa 180, 8, 13, 384'te kaç kere var? 6 kere var. 360. O da bizi 24'e götürür. Şu dakika 17 derece 36 dakika 24 saniye olur arkadaşlar. O da şöyle bir şey olur. Göstermiş olalım. Konumuzun genel gidişatı bunlar arkadaşlar. Açı ölçme birimleri. Açı ölçme birimleri ne demektir? Yani şimdi bir üçgen veriyoruz. Üçgenin en temel şeyi nedir? Üçgenin bir A, bir B, bir de C. Üçgenin en temel şeyi üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Saat mantığına göre bakarsak 1 dakika arkadaşlar, bunu unutmayın. 1 dakika 60 saniye ya da 60 saniye 1 dakikadır. Hangi tabiri kullanıyorsak. 1 saat. Burada saat değil de ne yazacaktık? Derece. 1 derecede o zaman bizim için 60 dakika olacak. Olayımız bu. Başlayalım. Ya da 60 dakika 1 derece olacak. Şimdi C açısı soruluyor. A açısı var, B açısı var, C. Yani üçünün toplamı 180 olmalı. O zaman ikisini toplayıp 360'tan yani 180'den, cümleyi yanlış söyledim, kusura bakmayın. 180'den çıkarırsak bizi nereye götürür? C açısına götürür. Toplayalım. 37 ile 44'ü toplarsak 81 saniye yapar. 81 saniyenin de şurada bakın 60 saniye 1 dakika. O zaman 60'ını aldığımız zaman 21 saniye yazarız. 1 dakikayı şuraya eklemiş olduk. 41 ile 35 toplarsak 76, bir daha 77. Bir dakikada 60 dakikada 1 dereceydi. 77'nin de 60'ını aldığımız zaman 17 kalır.
Bir de 1 dereceyi de buraya ekliyoruz arkadaşlar. 32, 69, 70'i şuraya 1 ekleyelim. 70, 32 ile toplarsak 102 derece olur. Bu arkadaşımızı 180 dereceden çıkaracağız arkadaşlar. 180'den nasıl çıkaralım? Şöyle yapalım. 102. Biz kısa bir yol gösterelim size. Çok pratik bir yol anlatayım. Pratik yol. Şunu 179 yapsak. Şurayı 59 dakika yapsak. Şurayı da 60 saniye yapsak. Şöyle. Şu 60 saniye çünkü şurayı 60 yapar. Bu 60'da şunu tekrar 179 yapar. Bir daha gösterelim. 180 derece şöyle yazıyoruz. 179 derece 59 dakika 60 saniye. 60'tan 21 çıkarsa arkadaşlar 60'tan 20 çıksa 40 olurdu. Demek ki bir sayı daha çıkaracağız. 39. 59'dan 17 çıkaracağız. 2, 42. Şöyle oldu. Burayı da çıkarırsak 77 derece olur. Bu da bizim için ifade olarak güzel bir ifade olur. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Birkaç tane daha soru yapalım. Şuradan bir soru yaparsak arkadaşlar. Mesela şu arkadaşı diyor ki 2 alfa. Bu arkadaşı 2 ile çarparsak şunu çarpalım. 30 dakika şöyle 2 ile çarptık. 26 dakika 12 saniye. Pardon, şunu da çarpmayı unuttuk. 24 saniye. Şöyle yaptık. İkinciyi yaptığımız zaman arkadaşlar şu arkadaşımızı 3 ile çarptığımızı düşünün. 3 ile genişlettiğimizi düşünün arkadaşlar. 3 ile genişlettiğimiz zaman şöyle yapalım. 87 derece 165 dakika. 60 olsa 177 derece şöyle oluyor. Bu arkadaşımızın dakikalarını şuraya aktaralım arkadaşlar. 180 saniye yani 120 saniye var burada. 120 saniye bizim için 2 dakika oluyor. 57 derece kalır. 57 saniye kalır. 2 dakikayı da buraya aktarınca 167. Bunun içinde yine 2 dakika var. 2 dakikayı da saati yani 120 dakikayı da 2 saati çevireceğiz. O zaman burası 120 çıkarırsak 45. 2 saate de buraya eklesek 89 derece olur. Bu eksili olduğu için arkadaşlar bunu en son yapalım. Şu arkadaşımızı en sona ekleyeceğiz. 4 ile çarptığım zaman 96 56, 4 ile çarptık 44 saniye arkadaşlar yazdık. Önce toplamamızı yapalım. 96 derece 56 dakika 4 saniye. Topladığımız zaman arkadaşlar 44 ile 14'ü toplarsak, 24'ü 68 yapar. 68'in 60'ını buraya 1 dakika olarak ekliyorduk. 8 şöyle yaptık. 70, 82, 82, 83 olur. 23 dakika. Bir derecemizi yine buraya ekledik. 127 olur arkadaşlar. Şöyle. Bu arkadaşımızı şu an şu ortada bulduğumuz şu arkadaşımızı şunu çıkartmamız gerekiyor. Başlayalım. 89 derece 45 dakika ve 57 saniye çıkaracağız. Şimdi bu arkadaş buradan bir komşudan alması lazım. Çünkü 8'den 57 çıkmıyor. O zaman burası 68 olur. Şurayı 22 yapacağız. 68'den 57 çıkarsa 11 saniye. 22'den çıkmadığı için 1 dakika 1 dereceyi buradan alacağız. 82, şunu da 126 yapacağız. 82'den 45 çıkarırsak 12'den 5 çıktı 7. 7'den 4 çıktı 3. Şu 126, 16'dan 9 çıktı 7. 11'den 8 çıktı 3. 33 derece, 37 dakika, 37 derece, 37 dakika 11 saniye olur arkadaşlar. Genel olarak açı ölçme birimlerimizde böyle gidiyor arkadaşlar. Açı ölçme birimlerinde şu kısmı da gösterelim arkadaşlar. Şimdi A 50 derece, tamam. Şimdi bizim için pi 180 derece demek arkadaşlar. Direkt yerine yazabilirsiniz. 180'i buraya yazdığınız zaman şu 180 ile 18 sadeleşir 10, 10 kere 7 70 olur. 70 ile 50'yi toplarsanız 120 yapar. C açısını bulacaksınız. Bir üçgendi. 180'den çıkarırsanız 60 derece olur. Pi'yi biliyoruz. Bunu pi'lisini gösterdi. Pi 180. 180'i ne yaparsam 60 olur. 3'e bölersem arkadaşlar. Cümleye dikkat edin. 3'e bölersem. Şuradan bir soru seçelim arkadaşlar isterseniz. Şuradan gösterelim. Birinci sorumuz. Şimdi bu arkadaşımız 55. Bu arkadaşımız 75. Toplarsak 55 artı 75 eşittir 130. 180'den çıkarırsak neyi buluyorduk arkadaşlar? Diğer açı 50 derece. Şimdi 50 dereceyi pi'li bir ifadeye benzetmemiz lazım. Pi şu an 180. 180'i bir şeye böldüğümüz zaman direkt çıkmıyor. Ama 180'i 50'ye uygun bir sayı. Yani 50'nin bir çarpanına uydurmaya çalışalım. Mesela 18'e bölsek pi'yi 18'e bölsek yani 180'i 18'e bölsek 10 olur. Şunun 10'unu sağladık. Şunu da bir de 5 ile çarparsak size oldu 5pi bölü 18. Diğer arkadaşı gösterirsek başlayalım. Şuradan bir açı verelim.
Bir ABC açısı 180'leri yerleştirdim. 183'e böldüm 60, 184'e böldüm 45. Bu ikisini toplarsam 105 yapar. 180'den çıkarırsam 75 derece bizim C açısı olur. Burada radyanlı sormamış. Radyanlı sorsa onu da yapardık arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Ölçüsü şu son soruyu da yapalım arkadaşlar. Ölçüsü 315 derece olan bir açının radyan türünden değeri P, ölçüsü eksi 4 pi bölü 3 olan radyan açısının ölçüsü derecesi derece türünden değeri K'dır. Şimdi 315'i nasıl çeviriyoruz arkadaşlar? Bir daha gösterelim. 315 teknik olarak şöyle yapalım. Çünkü aralarda bir kat ilişkisini bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. 45'i yazdım. 45 çarpı 7'dir arkadaşlar bir kere. Niye bunu parça parça yazdık? 45 çünkü bizim için 180 ile bağlantılı sayı. 180 demek pi'ydi. Pi yazdım. Pi burada 45'e ulaşmam için 4'e bölmem yeterlidir. Ondan sonra 7 ile çarparsam işte bu bizim P sayısı olur. Eksi 4 pi bölü 3 kolaydı. Yerine pi'nin yerine 180 yazarsanız yeterlidir. Şöyle yaparız. 60. 60'da 4 çarptık. Eksi 240. Şu da K'miz, şu da P'miz olur arkadaşlar. Devam edelim. Evet, yeni bir konuya başlıyoruz arkadaşlar. Birim çember. Birim çember A kare artı B kare eşittir 1 demek. Ya da diğer tabirle x kare artı y kare eşittir 1 demek. Yani bir koordinat sisteminde bir çember, birim çember maksat şuralarının 1 olması. Uzunluk olarak arkadaşlar onu da unutmayın. 1 olması demektir. Yani indirilen bütün yarıçapların 1 olması demektir. Şimdi bu x burası, y de burası. X kare artı y kare bizi 1'e götürecek, o kadar. Bunun karesi 9 bölü 25. Şuradaki 3 bölü 5'in. Şu arkadaşın karesini alsak a kare bölü 4 eşittir 1 olur. Şunu karşıya attığımızda a kare bölü 4 eşittir 1 eksi 9 bölü 25 a kare bölü 4 eşittir 16 bölü 25. İçler dışlar da yapabilirsiniz ya da 4'ü direkt yollayın sadece. A kare eşittir 64 bölü 25. Kareyi kim kaldırır? Kök attık. 8 bölü 5 olur arkadaşlar. Her sayı kökü girdiği zaman iki değer alır. Bir artılısı bir de eksilisi. Eksi 8 bölü 5. Bu ikisini çarparsak 8. A'yı 8 bölü 5 bulduk. Diğer değeri de eksi 8 bölü 5. Çarptığınız zaman eksi 64 bölü 25 olur. Şuradaki örneklerden birkaç tanesini yapalım arkadaşlar. Hemen gösterelim. Birinci örneğimiz Şurası A eksi kök 3 bölü 2 birim çember üzerindeyse o zaman ne yapacağız? Bunların karelerini almamız yeterlidir. A kare kök 3 bölü 2'nin karesi. Eksi arkadaşlar önemli değil de unutmayın. A kare eşittir. K eksi, karede eksi gidiyor, onu demek istiyorum. 3 bölü 4 eşittir 1. Bunu karşıya attığım zaman A kare eşittir 1 eksi 3 bölü 4. A kare buradan 1 bölü 4 gelir. Her iki tarafın kökünü aldım. A buradan 1 bölü 2 ve eksi 1 bölü 2 çıkar. Mutlağını sorduğu için ikisi de aynı değer 1 bölü 2 olur o zaman. Mutlakta. Başlayalım arkadaşlar. Birim çember olacaksa o zaman birim çemberin en önemli şeyi arkadaşlar şu kısımların kendi içinde, yani kuralımız ne? X kare artı y kare eşittir 1 olmalı. X karenin katsayısı 1, o zaman burası 3, burası da eksi 4 yazdığım zaman 3 ve eksi 4'ü de en son çarptığım zaman bizi eksi 12'ye götürür. Burada arkadaşlar birim çemberi burası 1 olacak. Şurada 1, x kare artı y kare eşittir 1. Şu arkadaşımız da 1. M artı n eksi 4 eşittir 1. M artı n eşittir 5 olur. N artı 3 eşittir 1. Karşı attığımızda n eşittir eksi 2 olur. Eksi 2'yi burada yerleştirirsek buraya 7 olur. M 7, n eksi 2. Şuradan bir kontrol edelim. 4 artı 4, sayısal hata yaptık mı ona bakıyorum. 4, eksi 2'yi yerleştirdim. Artı 4, eksi 7. Burası da 1 çıktı. Demek kontrolümüz doğru. 7 ile de eksi 2'yi çarptık. O da bizi eksi 14'e götürür arkadaşlar. Dikkat edelim. Şuradan bir tane şekilli soru gösterelim arkadaşlar. Buyurun. Koordinatın ordinatı nedir diyor arkadaşlar. Şöyle ordinat neresi arkadaşlar? Şurası, yani şu uzunluk ordinatımızı verecek. Şurası 1 arkadaşlar. Şurası 60, şurası 30. 30, 60, 90 üçgenin özelliği neydi? 90'ın karşısı 1 ise 30'un karşısı onun yarısıydı. 1 bölü 2. 60 da onun kök, yani 1 bölü 2'nin kök 3 katıydı. 1 bölü 2'nin kök 3 katı kök 3 bölü 2 olur. Y burada eksili olduğu için sadece önüne bir eksi atıyoruz. Bölgeden geliyor arkadaşlar işaret. Onu da unutmayın. Başlayalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Esas ölçü nedir arkadaşlar? Esas ölçü bizim ismi üzerinde bir, aslında biz bir çember dolaşıyoruz teknik olarak. Çember de bizim için 360 derece maksimum değeri. 360 derecenin dışına çıkamıyoruz. Her tur attığımızda bir 360 oluyor. Mesela ikinci bir tur attığımızda 720 oluyor. Ve bunların hepsi aynı şeyi anlatıyor aslında. Hepsi aynı değere ulaşıyor. Yani hep aynı yere geliyoruz. Yani 360 bir tur daha döndük 720. Demek ki her 360'da arkadaş kendini sıfırlıyor. O zaman her 360'da kendini sıfırlıyorsa 3793'ü 360'a böldüğümüz zaman esas ölçüsüne ulaşmış oluyoruz. İşte olayımız budur. Bunu 379'da bir kere var. 360 çıkarırsak 19, 193 olur. 3 indirince şuraya bir sıfır atılıyor arkadaşlar da onunla bizim şu anlık bir işimiz yok. 193 işte bizim için cevap kalan kısım arkadaşlar. 360'ın altına düşen sayı. Eksi 2251'i 360'a böleceksek arkadaşlar gösterelim. Burada neye dikkat edeceksiniz arkadaşlar? Şimdi bunun eksisi var. Biz şöyle bir çıkartma daha yapacağız. O zaman şuraya yazacağım sayı eksili olsa daha mantıklı olur. Eksi mesela 5 ile çarparsak 1800 olur. Eğer 6 ile çarparsak 2160 olur. Şunu geçmeye çalışıyoruz aslında bu sefer eksili de. O zaman 7 ile çarpalım. 0, 42, 2520. Şurada bir eksi şuraya attık. Şundan dolayı. Bir de işleme ait bir eksi var. Şunlar birbirine artı yaptı. 2520'den şunun işaretleri farklı olduğu için aslında direkt 2520'den sanki 2251'i çıkarır gibi yapmanız yeterlidir. 10'dan 1'i çıkarttık 9. Şurası 1 oldu arkadaşlar. Komşudan bir onluk aldık. 11'den 5 çıktı 6. Şurası 4. 4'ten 2 çıktı 2. 269 da burası olur arkadaşlar. Bir tane daha esas ölçü yapalım arkadaşlar şuradan. 4153'ü 360'a böldüğümüz zaman 4153'te 360 arkadaşlar bir kere var. Yazdım. 5. 11'den 6 çıktı 5. 553 oldu. 553'te kaç kere var arkadaşlar? Bir kere var yine. 360 çıkartırsak 3. 15'ten 6 çıkarttık 9. 193 oldu. İlginç bir şekilde aynı sayı geldi arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir tane de eksilisini gösterelim. Eksi 1685 arkadaşlar. 360'a böleceğiz. Bakın bir daha yazıyorum. Buraya eksi yazdım. Şunu geçen ilk 360'ın katını bulmanız yeterlidir. 5 yazarsak şu eksi 1800 olur. Şurada da bir eksi var. Bunlar birbirini artıya çevir. 1800'den de 1685 çıkartmanız yeterlidir. 10'dan 5'i çıkarsak 9. Şurayı 10 yaptık. Şurayı 9. Şurayı da 7 yaparsanız daha kolay görürsünüz. 1. 7'den de 6 çıktı. 1 olur. 115 oluyor arkadaşlar. Olayınız bu kadardır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.